Gel. Çakır al. Al. Al hadi al. Gel. Al. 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 Gel. Beğenmedin mi? Arabanın o tarafa gitti. Gel. Neredesin? Ha? Gel. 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 Bak şimdi bu da bu da yavru yapacak. Gel. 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 Hadi gel. Hadi bakalım. Hepsi bu kadar. Burada Demirciköy'de, Sinop Demirciköy limandaki sıkıntı başıboş köpeklerin çok olması. O kadar çok ki yani biz balıkçılıkla uğraşıyoruz ama besleyemiyoruz burada bu köpekleri. Her gelen buraya bir köpek bırakıp gidiyor. Burada birileri bakıyor diye. Halbuki burada öyle bir bakı, bak, bakılacak bir imkan yok. Burada yani biz balıkçıyız. Gidip gelirsek balık bir şey olursa veriyoruz. Şu anda balık da yok. E, kendi imkanlarımızla ekmek, poğaça bir şeyler alıp getiriyoruz. E, veriyoruz hayvanlara ama e, nereye kadar? Şu anda burada Sinop'taki hayvan barınağından daha fazla köpek var. Aşağı yukarı tahmin ediyorum. Yani bir otuz beş kırk tane köpek var burada. Yani bir an önce bu köpeklere bir çözüm bulsunlar. Alıp kısırlaştıracaklar mı? Yoksa alıp bir yere götürecekler mi? Hayvan barınağına mı götürürler bilmiyorum. Yani burada o kadar çok başıboş köpek var ki geçen arabalara saldırıyorlar. E, sonra bazı hayvanlarımız sakat. Mesela bir tanesinin bir gözü görmüyor. Bir tane yavrunun iki gözü de görmüyor. Ve yavru siz de gördünüz. Arabalara çarpıyor, insanlara çarpıyor. Yani bu hayvanların bir an önce alınıp ıslah edilmesi lazım. Ya barınağa götürsünler, kısırlaştırsınlar. Buna bir çözüm bulsunlar. Nasıl duruyor bak usluca. Sessizce.